Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Haziran ayı okuduğum kitapları göstermek istiyorum. Her biri için ayrı hazırlık yapmadım. Bazılarını spontane anlatacağım, bazılarını sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. İçinde çizgi roman kitaplarım var, şiir kitaplarım var, kurgu dışı var, roman var, öykü var. Hepsini tek tek bahsetmek istiyorum. Eğer video uzun olacak olursa ikiye ayırırım muhtemelen videoyu. O yüzden şimdi hemen başlamak istiyorum. İlk bu ay Damızlık Kızın Öyküsü isimli bu çizgi romanı okudum. Bu çizgi roman Margaret Atwood'un Damızlık Kızın Öyküsü kitabından yapılıyor. Tabii o kitabı ben daha önce yıllar önce okumuştum. Çok da güzel, beğendiğim, aklımda kalan etkileyici kitaplardandı. Hani sorduklarında etkilediği kitaplardan onu söylerdim. Çizgi romanını okumak da güzel oldu. Çizimleri güzeldi. Sadece bazı şeyler, çizimler tabii gereğinden fazla önemsenmiş bence. Böyle güzeldi. Dex yayınlarına ait. Çizer Rene Nault, çeviren de Sevinç Altın Çekiç isimli hanımefendiymiş. Ben güzel beğendim. Hani böyle kafa dağıtmak için vesaire de okunabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi kitabın konusu itibariyle çok çok önemli. Aynı zamanda bir yandan da dizisini izliyorum spor yaparken ya da yemek yaparken vesaire. Dizisi de oldukça güzel hazırlanmış bence. Kitabı okumadıysanız bile dizisini ve çizgi filmini bence takip edebilirsiniz. Birinci kitabım buydu. Sonra ben Haziran ayında Orhan Pamuk Masumiyet Müzesi'ne başladım. Bu kitaba uzun zamandır elime alıp korktuğum bir kitaptı açıkçası. Sonra bir kuzenimin bana hediye almasıyla cesaretlenmiş oldum diyeyim. Hani yine gözüm korkuyor da Orhan Kemal olduğu için, Orhan Pamuk olduğu için pardon. Ama hiç korkulacak bir şey yokmuş. Dili çok akıcı, sade, bir o kadar bilinç akışı tekniği de var, işte diyaloglar da var. Gerçekten benim severek okuduğum bir kitap oldu. Tabii burada bir saplantılı aşk durumu söz konusu. Bunu tasvip ettiğimden değil ama okuması, okuma seyri anlamında güzeldi. En azından kişinin aklından neler geçtiğini, neler düşünebildiklerini okuyorsunuz. Burada Kemal'di sanırım baş karakterimiz. Evet, baş karakterimiz Kemal. Bir nişanlısı var, Sibel. Ailesinin isteği üzerine nişanlandı. Ama kendisinin bu nişandan önce de sevip hoşlandığı bir Füsun. Tabii biz Kemal ile Füsun'un gizli görüşmelerini, daha sonraki süreçlerini okuyoruz. Bu süreçte Kemal'in hayatına Sibel çıkıyor, Füsun'un hayatına başkası giriyor.
Bir yandan aile ilişkilerini okuyoruz. O dönemin İstanbul'unu okuyoruz. Bir yandan da kitabın döneminin İstanbul'unu biz görüyoruz. O yüzden önemli bir kitaptı, güzel bir kitaptı. İstanbul'da Taksim'deydi sanırım, Masumiyet Müzesi de var. Orayı daha önce ziyaret etmiştim hani arkadaşlarımla. Ama kitabı yeni okumak nasip oldu. Tabii ben bu kitabı okurken müzedeki bazı şeyler de böyle gözümün önünden seyir gibi geçti. Zaten Orhan Pamuk en başından beri, yani kitabı yazacağından beri o müzenin hayalini kurmuş. Yani sonradan hazırlanmış bir müze de değil. Böyle önemli bir kitap okumuş oldum. O yüzden çok mutluyum. Orhan Pamuk okuduğum için de mutluyum. Sonraki kitaplarını da tabii nasıl bir seyir izlerim bilmiyorum. Yazım sırasına göre mi, beğenilere göre mi? Sonrasında Orhan Pamuk okumaya devam etmek istiyorum. İkinci kitabım buydu. Bir sonraki kitabım Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğu. Bu çok tatlı bir hikayeydi. Sıcacık. Bir akşamda okumuştum. 71 sayfa zaten. Yazım puntoları da büyük. Böyle Doğan Yayınları'nın. Çin devrimde biliyorsunuz çocuk sayısı kısıtlaması var aile politikası gereği. Onun için Bayan Ming'in 10 çocuğu olduğuna kimse inanmıyor. Ama hikaye boyunca biz bu 10 çocuk kimdir, gerçek midir, nerededir varsa okuyoruz. Hikayenin sonunda da 10 çocuğa kim olduğunu, ne olduğunu, bu hikayeyi Bayan Ming'in neden anlattığını okuyoruz. Çok tatlı bir hikayeydi. Hani iyi ki okudum. Bazen kitaplara böyle kısa da olsa hani vakit size çok kaybettirmese bile ya gerek yok da okumama diyebiliyorum ama bunu iyi ki okudum. Gerçekten sıcacık tatlı bir hikayeydi çünkü. Sonra Kimsenin Bundan Bahsettiği Yok isimli bu kitabı okudum. Bu 2022 Dylan Thomas ödülü kazananıymış. İthaki Modern'den çıkıyor. Çevirmeni de Emirhan Burak Aydın. Şimdi bu kitap hakkında şöyle. Kitap bir sosyal medya anlatısıyla başlıyor aslında. Bunun platformun ismine de portal deniliyor. Yani şöyle göstereceğim size içinden. Şu yıldızlar arası bence her biri bir sosyal medya paylaşımı gibiydi. O yüzden birinci bölümde bir şey oldum böyle. Yani sadece birinin düşünce akışlarını, bir gönderisini, bir sosyal medyasını inceliyormuşum gibi okudum. O yüzden çok hikayenin içine de girememiştim. Sonra arkasından okuyacağım. Sonra annesinden gelen ailevi bir haber her şeyi alt üst eder. Gerçek hayat ile dijital portalın giderek tuhaflaşan dünyasını çatışırken evrende iyilik, empati, adalet gibi kavramlarla karşılaşan kadın maalesef bunların yokluğuyla yüzleşecektir. İnternet sonrası hayatı sorgulayan metaforlarla yüklü, duygusal olduğu kadar da gerçekçi bir roman demiş. Açıkçası arkasında söylediği gibi metaforları anlayabildim mi kısmen. O yüzden kitabın üzerine eğer bir inceleme yazısı vesaire bulabilirsem dinlemek, bakmak istiyorum ama ben bu kitabı gerçekten büyük bir beklentiyle almıştım. Bahseden kişi çok güzel alt metnin olduğunu vesaire söylüyordu. Dediğim gibi ben hepsini yakalayamadım. Bunu söyleyeyim. Bu da böyleydi.
Bir sonraki Birbirimize Her Şeyi Söyleyebilirdik. Judith Herman, çevirmeni de İlknur Özdemir çevirisi Siyah Yayınlarından. Bu kitabı ben beğendim. Beğenmeyen de birçok kişi olmuş. Hatta 1000 kitaptaki puanını gördüğümde şaşırmıştım. 7 küsür puanı var. Bence daha fazlasını hak eden bir kitap. Ben bunu bir yolculukta yanıma almıştım. Memlekete giderken uçakta vesaire okudum. Bir dönerken, giderken bir de dönerken okuma fırsatı buldum. O yüzden yolculuk esnasında bitirmiş oldum. Sayfa 159 sayfalık bir kitap. Metin ağır değil. Bu kitap zaten anı türünde bir kitap. Böyle 50'li yaşlarında bir de 19'lu yaşlarında Berlin Duvarı'nın yıkılmasına şahitlik etmiş kişilerin anlatılarından oluşuyor. Hani arkasından size söyleyebileceğim kısmı varsa orayı söyleyeyim. Birazcık hani kapağından söyleyeyim. Alışılmadık şartlarda geçen zorlu bir çocukluk, ikiye bölünmüş bir Berlin, terapi, kimi zaman zehirli, kimi zaman şifalı gelen aile ilişkileri, kadın arkadaşlığının, anneliğin değişken doğası, eski aşkların seçilmemiş yolların bıraktığı izler. Judith Herman burada şuna yanıt arıyor. Yazmak hayata mı öykünür? Hatıralar sadece anımsanan mı yoksa kurulan şeyler midir? Söze dökülmeyen hisler ne kadar gizli kalabilirler? Yani anı türünde olduğu için, anlatı türünde olduğu için daha doğrusu güzel okuması keyifli bir kitaptı. O döneme dair Berlin Duvarı'nın yıkılmasına dair hani kişilerde bıraktığı izleri çok net bir şekilde görüyorsunuz bu kitapta. Bir sonraki kitabım Matt Haig'den İnsanlar. Ben bu kitabı böyle 3-4 akşamda okudum sanırım. Hikaye çok akıcı. Zaten Matt Haig'in kitap yazım tarzını bilirsiniz. Böyle bölümlendirdiği için, şöyle bölüm başına denk gelelim. Böyle bölümlendirdiği için okuması gayet bence keyifli bir kitaptı. Bu İnsanlar kitabı da başka bir, ne diyelim, dünyadan olmayan bir yerden gelen bir kişinin insanlara benzemeye başlaması, insanlaşması, sonra tekrar kendini almaya geldiklerinde hangisine karar verecek, gidecek mi, insan olmaya devam edecek gibi bir alt metne dayanan, bununla tabii ki insanlığı sorgulayan, hayvanlığı sorgulayan, evreni, doğayı sorgulayan birçok şeyi de okuyorsunuz. O yüzden eğlenerek yer yer güldüğüm, yer yer beni gerçekten ciddi düşüncelere sevk eden bir kitap oldu. Matt Haig olduğu için okudum. Keyifliydi. Gece Yarısı Kütüphanecisi kitabını okumuştum daha önce. Onda da böyle hissetmiştim. Yani konu çok farklı, çok güzel ama böyle sizi alıp çok yukarılara, çok yükseklere çıkartmıyor. Yani böyle gerçekten çok farklı bir kitap okudum demiyorsunuz. Ama keyifli, güzel vakit geçiren, sade ve akıcı bir dili olduğu için de konu itibariyle gerçekten okuma hızınızı artıran bir kitap.
İyi ki okudum dedim ama yani hani 8,5 puan verirdim bu kitaba kesinlikle. Bu arada çevirmenini de söyleyelim. Elif Ersavcı'ymış. Gayet güzel bir çeviriyle okuduk. Bir sonraki kitabım Beynin Bilimi. Arkadaşlar bu kitabı ben şöyle yaptım. 256 sayfalık bir kitap. 118-120'lere kadar gayet böyle not alarak, hani altını çizerek, beni araştırmalara sevk ederek okudum. Sonrasında kitabı bitsin diye okudum. Çünkü kitapta çoğu yerde tekrara düşüyordu artık. Oradan sonra hani birazcık bıraktım. Beyin nasıl çalışır, nasıl düşünür, herkese aynı mı işler gibi birçok soruya gerçekten yanıt verdi bana. O anlamda güzel bir okumaydı. Birçok alandan, psikoloji olsun, sosyoloji olsun, birçok alandan da böyle şey yaparak vermiş kitabın içerisindeki bilgileri. Hani çeşitlendirerek, çoğaltarak vermiş. O yüzden ben çok severek okudum. Başlıklarını şöyle içindekiler kısmını incelemek isteyen olursa. Yapay zeka, sinir ağları, insan beyni, hafıza, yeni bir zeka sistemi, korteksin çalışma şekli, bilinçlilik ve yaratıcılık, zekanın geleceği. Benim en çok beğendiğim kısım sinir ağları ve insan beyni bölümleriydi. Bu da böyle. Bir sonraki kitabım Osamu Dazai'den Soytarıçiçekleri. İnsanlığımı Yitirirken kitabından sonra okudum. İyi ki de öyle yapmışım, öyle denk gelmiş. Bu kitabın şöyle bir önemi var. İnsanlığımı Yitirirken'deki baş karakteri burada da görüyoruz. Ve Osamu Dazai'nin kendi hayatına bak. Kitapları zaten otobiyografik ögeler taşıyor. Bu kitapta ikinci intihar denemesinden sonra yazdığı bir kitap. Hatta sevgilisiyle beraber intihar girişiminde bulunuyorlar ama başarılı olamıyorlar. O yüzden hani onun ruh haliyetini anlamak, sevdiği insanla beraber bunu düşünebilmesini anlamak, hani okuma keyfi anlamında güzeldi. Çok içselleştirmediğiniz sürece bence problem yok. 77 sayfa bir kitap. Aslında Gezgin Ruhlar, Cecilepin, bunun da çevirenini söyleyelim, Püren Özgören. Bu kitap çok güzeldi, çok etkileyiciydi. Yani bu ayın içinde okuduğum en etkileyici kitap buydu bence. Gezgin Ruhlar bir Vietnam'dan çabalayan bir ailenin yolculuğu. Hayata 3 kardeş olarak devam ediyorlar. En büyük kardeş An, Min ve Thang'tı sanırım. 3 kardeş var. An en büyük kardeş, abla. Onun olduğu yerler, onun konuştuğu sahneler beni çok etkiledi. Belki de bir abla olmamdan kaynaklı. O yüzden beni bu hikaye çok etkiledi. Kesinlikle aklımda kalacak bir kitap. Dolayısıyla Vietnam ve bu göç hikayesi olduğu için mültecilik kitabı da, mülteci hikayesi anlatan bir kitap da olarak söylenebilir. Yani bu kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Yani hem tarihi bir önemi var, hem yaşananlar, hayatın gerçeklikleri çok gerçek bir yerden yazılmış çünkü. Şöyle bakıyorum. Evet, yani yürek burkan bir hikayeydi kesinlikle.
Sonrasında Oruç Aruoba, Doğan Çay'ın Çınarları. Bu bir şiir kitabı. Bunu da sahilde yanıma alıp okumuştum. Tatlı, güzel bir hikayeydi. Çok etkilendiğim bir şiirini Instagram'da gönderi olarak paylaştım zaten. Böyle güzel bir kitaptı Oruç Aruoba. Her türlü severiz. Sonra böyle ay başında masamın üstünde durup sürekli elime alarak inceleyip okuduğum bir kitabı göstermek istiyorum size. Böyle bir söylenti kitabı bu aslında. Mine Söğüt'ün Alayına İsyan kitabı. 160 küsur sayfaydı. 261 sayfaymış. Böyle küçük puntolu, hani diğer kitaplarla şöyle kıyaslayacak olursak küçük basım bir kitap. Ama gerçekten bir söylenti, bir isyan kitabı bu. O yüzden önem verdiğim, doğru gördüğüm, bunu okuduktan sonra sinirlendiğim çok yer oldu. Sonrasında böyle sadece Mine Söğüt için okuduğum yerlerde oldu. Çünkü bir yerden sonra artık isyan, isyan, isyan hani çok kafa karıştırıyor. O yüzden bu ay boyunca hani masamda durup kısa kısa okuduğum bir kitaptı. Sonraki kitabım Yolda Olmak Kadir Işık. Bu kitabı ben Mayıs'ta aslında okumaya başladım. Ama Haziran'da bitirdiğim için şu an bu videoda gösteriyorum. Çünkü upuzun bir yolculuğu anlatıyor bu kitap. Hani böyle kısa olsa da vlog izler gibi bu kitabı okudum yani ben. Ermenilerden, İran'dan, Zerdüşlerden, dini inançlardan, geleneklerden bahsediyor. Nerelere gezi yapıyor bu? Bir gezi rotası çünkü. Tiflis var, Tahran, Şiraz, Persepolis, Süleymaniye gibi Erbil'le sonlanan bir yolculuğu anlatıyor bu kitap. O yüzden içerisinde birçok medeniyete dair de hani gördüğünüz, incelediğim bir kitap oldu yani. Eğer bu tarz gezi kitapları okumaktan hoşlanıyorsanız inceleyebilirsiniz. Yazım dili de oldukça güzeldi. Tespitleri çok güzeldi. Hatta Alevilerle ilgili işte ya da İran'daki yaşantıyla ilgili, kadınlarla ilgili vesaire yerlerde hakikaten önemli tanıklıklar vardı. Yani ben de bilmediğim birçok şeyi öğrendim yani buradan. Sonra artık tüm okumalarım bitti. Bu yıl başından beridir okudum ama ilk defa sizlere gösterdiğim bir kitap. Eduard Galeana'dan Ve Günler Yürümeye Başladı. Bu böyle her günün önemine dair bir sayfa ayrılmış. Şöyle göstermek için size koymuştum. Haziran 1 mesela hangi önemli olmuş? Haziran 2, 3 hangi önemli olay olmuş? Bunu da ay ay okuyorum her ay hani başında. Haziran ayında tamamlamış buldum. Artık Temmuz'u okuyacağım. Böyle bunu yıl sonuna kadar bitirmeyi düşünüyorum. Bazı önem gördüğüm, bilmediğim olayları işaretliyorum ama hani böyle kesinlikle alın okuyun, çok önemli bir tarih perspektif kazanırsınız diyemiyorum. Ben sadece aldığım için işte günde bir dakika ayırarak okuduğum için sıkıntı yok ama ekstra alıp okur muyum, önerir miyim?
Hayır. Böyle arkadaşlar okuduğum kitaplar. Yani şöyle tamamladıklarımı göstereyim sadece. Sonunda bitirmediğimi göstermeyeyim, onu uygun olmaz. Hepsini bir arada göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kitap okumuşum. Tabii içinde uzun kitap var, kısa kitap var. Önemli olan sayı değil. Okuduğum kitaplar bu şekilde. Güzel bir ay geçirdim. Temmuz ayında böyle güzel geçmesini diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kitapla kalın.